Evet, imanın esasları altı şartıyla okuyacağız.
Anladım. Ben Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, kadere yani hayır ve şer, hayır ve şer her ne olursa Allah'ın kaza ve takdiri ile olduğuna, kaza ve takdiri ile olduğuna, ölümden sonra tekrar dirilmeye, evet bunların hepsinin hak olduğuna iman ettim.
Biraz şey oku. Kaza
Şehadet ederim ki Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Yine şehadet ederim ki Hazreti Muhammed onun kulu ve Resulüdür.
sallallahu aleyhi ve sellem. Bu şartların bir tanesine iman etmese bir insan mümin olmaz. Çünkü biz bütün peygamberlere de iman ediyoruz. Görüyorsunuz onları indirilen kitaplara da diğer gayrimüslimler peygamberimize inanmıyorlar. Kur'an'a da inanmadıkları için işte onun için dalalete düşüyorlar. Allah hidayet ihsan etsin bütün insanlara.